Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir oyuncu bilgisayar yapım videosu ile karşınızdayız. Z390 Gigabyte'ın anakartın Z390 chipseti ile Intel i5 işlemci ile yeni bir cihaz yapacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi Samsung'un 970 Evo Plus SSD'si olacak. Ve 32 GB'lık RAM'imiz var. RAM'ler daha önceki bilgisayar yapım videosunda kullanmış olduğum RAM'lerde ne yazık ki önceki bilgisayarla pek uyumlu çalışmadığı için değiştirmek durumunda kaldım. Bunun dışında ekran kartı yok. En önemli parça yok. Nerede diyecek olursanız henüz tedarik etmedim. Biliyorsunuz bu dönemde mining olayları çok yüksek olduğu için millet mining yapıyor. O yüzden ekran kartlarını bayağı topluyorlar piyasadan ve şu anda market fiyatları oldukça yüksek. Bu sebeple ekran kartını henüz tedarik etmedim ama en kısa sürede tedarik edip sizlerle bir güncelleme videosu tekrardan paylaşacağım. Bunun dışında kasa birazcık daha farklı ve bilgisayarın yapısı birazcık daha farklı olacak. Sürpriz olması açısından bazı parçaları göstermiyorum sizlere. Yapım videosu aşamasında hep birlikte göreceğiz. Lafı çok fazla uzatmayacağım. Bir an önce yapım videosuna geçelim ve hep birlikte görelim nasıl bir şey ortaya çıkacak.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing.
Music keeps me all night long. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.
I wonder what went wrong today, eh? Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? To say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. We lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. Yeah.
Now we won't go back home today until the very last hour. We still got few more days to slay. It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. We lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. I wonder what went wrong today. Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, to say the words to remember.
Evet arkadaşlar, bir projemizin daha sonuna geldik. Videoda görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir ürün ortaya çıktı. Bu süreç içerisinde bir takım karar değişiklikleri de söz konusu oldu. Ne gibi bir karar değişikliği? Öncesinde yumuşak tüp kullanmıştım bilgisayarı tamamlamak için ama yumuşak tüpün görüntüsünü beğenmediğim için sert tüpe geçiş yaptık. Sert tüp kullandık. Bunun dışında mor ayrıntıları da göz önüne aldık. Mor sıvı eklemesi söz konusu oldu. Mor kablolar. Onun dışında fanın belli başlı kısımlarını mora boyadık. Kasanın belli başlı yerlerini mora boyadık aynı şekilde. Bunun dışında lazer kesimle plexiye lazer kesim yaptırdık. Plexiyi ayrıyetten led ekleme işlemini gerçekleştirdim. Görüntünün daha belirgin olabilmesi için. Genel hatlarıyla evet uğraştırdı. Bayağı zorlu bir süreç oldu ama keyifliydi. Gayet güzel bir proje ortaya çıkardık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.